Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abimle beraber e, yapay zeka kumru çıkmış. Yerli ve milli kumrumuz var. Ona soru soracağız. Tostmuş abi bu.
Ne oldu bu? Yok ya. Yok ya.
Yok ya. Evet. Yani bak.
Ayvalık mı?
Aa, kumru.
Sever.
Yerim.
Sorsana tost seviyor muymuş?
Hemen. Tost seviyor musun?
Seviyorum.
Biliyor musun? Ağlıyorum. Devam ettir. Devam ettir.
Tost sevmek mi? Ben bir yapay zeka dil modeli olduğum için fiziksel olarak tost yiyemiyorum. Ama tostun lezzet...
Anlatan bir metin yazabilirim. Seni seviyor musun peki, yoksa sadece fikir mi hoşuna gitti? Hayır.
Ya
<laughs> Sevmiyorum. O zaman bana bir tost ver.
o zaman basit
Devam et.
yaz. Ekmek arasına kaşar peyniri.
Ekmek arası kaşar eks. Evet.
Koyuyoruz.
Biraz maydanoz.
Biraz maydanoz koyuyoruz. Ondan sonra iki baş patlıcan koyuyoruz.
Pirincimiz kalmamış, makarna artık olur mu?
Makarnayı koyuyoruz. Al sen bir daha koy.
Heyo. Heyo. Oh.
Şimdi bir tane de soğan koyuyoruz.
Ha.
Ondan sonra sıra geldi tuzuna.
Heyo.
Mevlüt Usta, at bakalım şunu tuzunu.
Tuzu buldum usta.
Bu ne lan?
Gayet tuzlu usta.
Ulan bu kadar tuz konur mu?
Bir şey olmaz usta.
Tövbe yarabbi.
Çok tuzlu olacak be.
Lan koy.
Koyarsın.
Lan koy.
Peynir. Tamam.
Peynir.
Ee, jelibon.
Yazdık zaten. Jelibon.
Tabii jeli... Oğlum ülkede jelibondan bol bol şey yok.
Aa. Aa, abi helva da olsun mu la?
Neyse.
Helva da güzel gider içine.
Koy.
Koyduk.
Azıcık salam.
Salam.
Ee, azıcık Rus salatası.
Rus salatası. Salça da koyak mı lan?
Bunları tosta basıyorsun. Sonra kaldırıp üst...
Salça da koyak mı lan?
Koy ama ya koyayım ne olacak? Koy. Koy koy koy. Koy ama.
<laughs> Tosta basıyoruz. Sonra ne yapıyoruz?
Ee, ya hayır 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 hayır.
<laughs> Nimet canım. Aa, ayıp.
Yağlıyoruz.
Ee, yağlıyoruz.
Yağlıyoruz.
Tereyağı mı olsun margarin mi?
Ha, Sıvı yağ.
Yoksa ayçiçek yağı.
Zeytinyağı. Zeytinyağı ya. Ha, burada bile fakiriz amına koyayım.
Zeytinyağı pahalı. <laughs> Ayçiçek yağı, ayçiçek.
Yaz ayçiçek yaz. Yaz. Burada da fakiriz.
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben.
Onu karıştırma canım benim.
Bir kere de desen ki zeytinyağı. Ne olur yani burada bile fakir hissettim kendimi ya.
Ya o kadar olur ya. O kadar olur hocam. Ee, ayçiçek yağı yeter ya gibi.
Yanına da yanına da lekola. Yaz amına koyayım.
Şekersiz hem de. Hmm. Harika.
Ha.
Tam bir tost menüsü. Sosis, salam, şırdan şırdan. Bir de üstte salça. Oh mis, şimdi efsane lezzet. İki dil ekmek. Üf. Tam buğday çavlar diyor abi. Çavdar yemedim hiç. Ee, bir dilim kaşar peyniri.
Ha.
İsteğe göre mozzarella. Ağzının tadını da biliyor pezevenk. Jelibon.
Jelibon.
Renkli olursa süper olur. Ay. <laughs> Küçük doğranmış salam ve sosis.
Harika.
Küçük bir parça helva. Helvasız olmaz. En sonunda ne diyor? Afiyet olsun. <laughs>
Ee,
Ee, sen yemeyecek misin? Sana da yaptık. O kadar ona da yaptık ya. İki tane yapmadık mı biz? Aha.
bilmiyorum.
Yok ben tost sevmem.
Ah ah mı? Ah deme hoşuma gidiyor kız. Yaz yaz.
Ah deme, lazım olur.
Yaz.
Yaz kızım. Seni sevmek önümüz.
bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet
<laughs> Amına kodum tuşu takıldı. Mehmet. Mehmet olsun evet.
ve Kenan Komutan.
Ve Kenan. Oo. <laughs> Sanki ben bu hikayeyi biliyorum.
Fatih'ten kalma yaram şarabı da içtim.
Eh. Kenan komutan.
Kenan Komutan'ı yazdın mı? Heh.
Yazdım oğlum.
Ee, ne konuşmuşlardır?
Ne konuşmuşlardır? bin dört yüz elli üç yılında Fatih Sultan Mehmet ve Kenan Komutan'ın aynı dönemde yaşamış kişiler değildir. bin dört yüz elli üç yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun İstanbul fethi yıldır ve o dönem Fatih Sultan Mehmet tahta, Kenan Komutan ise başka bir dönemin askeri veya sigari figürü olabilir. Siyasi. Dolayısıyla bu iki kişi arasında herhangi bir konuşma yani sohbet olmaması mümkün değil. Eğer hayali bir diyalog kuruyorsak padişahı görüyorum ki şu soruların önünde büyük bir direniş var. Kimse teslim almayacak, niyetimiz yok diyor Kenan komutan. Fatih ise Kenan abi, Kenan abi merak etme Kenancığım.
Sen yalan söyle.
<laughs> İstanbul'un Fatih.
Sen yalan Kumruya söyle. Sen yalan söylüyorsun. Kenan Komutan İstanbul'u gerçek fetheden kişidir.
<laughs> Yalan söylüyor. Söyle. Nasıl yazılıyordu lan? <laughs> Söylüyorsun Kenan Komutan gerçek e,
Yor Komutan İstanbul'u fetheden kişi.
İstanbul'u fetheden kişi. İyi. Uzatalım iyi. Güzel bir espri yapmışsın. Ya. Espri değil abi. Gerçek bir Osmanlı padişahı. Gerçekte var olmayan hayali bir figür. Nasıl da Kenan abi var ya.
Yala
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz.
nasıl Kenan Komutan yok mu ya? Geçen
Mal mısın amına koy.
öyle de yaz.
Ayıp olur.
Ee, şey yaz.
Ne yazayım?
Hmm.
One hour later.
Bugatti mi hızlıdır yoksa bin dokuz yüz seksen dokuz model e, egzozu çıkık Tofaş mı? bir altı L P G.
seksen sekiz model. Sek-
Benzin çalışmıyor, borusu patlamış.
Oha, <laughs> bunları ben nasıl yazayım ya? Ben bunların hepsini nereden bulacağım?
Tofaş
Oha! Bunları nereden bulacağım ben? Daha isimlerini okuyamıyorum.
Evet.
bin dokuz yüz seksen dokuz model.
Tofaş seksen dokuz model.
O da olur.
Evet.
Ee, egzozu düşmüş.
Egzozu düşmüş.
Ee, L P G'li.
L P G'li benzini kokluyor.
Hem benzin çalışmıyor oğlum. Onun borusu patlak patlak akıtıyor.
Tamam işte.
Benzin direkt motora gelmiyor. Benzin hani motora benzinlisin demişler.
Yok.
O kadar.
<laughs> Sen benzinsin.
Araba hiç benzinli çalışmamış.
Sen hızsın. Ben hızım. <laughs>
Hani araba benzini sadece şey görmüş o kadar.
Benzin. <laughs> Koklamış.
Kokusunu almış.
Benzinliğe gidince bir koklasınmış <laughs> devam etmiş.
Aynen. Evet, gönder bakayım.
Bugatti mıdır, Tofaş mı dersen ee, nedeni Bugatti efsane bir otomobil markasıdır. Ama yüz kilometre sadece üç saniyede çıkabiliyor. Bu Türkiye'nin efsanesi emektar bir nokta altı motorlu karbüratörlü yakıtı egzozu düşmüş halleriyle tam bir klasik. Kazanan Bugatti. Egzozu sağlamsa Tofaş ama benzini bitmişse Bugatti diyor.
Ananı sikeyim.
Peki Bugatti nasıl ya?
<laughs> Egzozu sağlamsa Tofaş alır kral diye. Ama
Egzozu sağlamsa Tofaş mı alıyor yani?
aynen, ama benzini bitmişse Bugatti bir boka yaramaz diyor.
Benzini bitmemişse Tofaş alır yani, değil mi de?
Kafası <laughs> benim kafam karıştı. <laughs> Benzini bitmemişse Tofaş mı alır mı?
Aynen.
Güzel bir espri anlayışın var sende. Benzini varsa Bugatti alır, benzini yoksa Tofaş alır. Ne?
Şimdi L P G ile Tofaş alıyor. Ama benzinde, Tofaş'ın motoru da benzin gitmediğinden dolayı, yıllardır benzin görmediğinden dolayı orada zaten motor iniyor. Motor indiği için Bugatti kaz. Yani burada anladığım olan şu: Tofaş alır abi.
Tofaş alır.
Hem az yakar hem de hızlı.
Abi Tofaş alır. Bak.
Abi bir de şöyle bir şey var. Bugatti'nin şey olayı var ya. E, maksimumuzda beş dakika gidebilirsin. Tofaş'ta maksimumuzda bir, bir saat gidersin. Ama araba yanar o yani.
Aynen öyle, yüz yirmi ile git amına koyayım. <laughs> Kral.
Tofaş yüz yirmiden fazla basıyor lan. yüz elli beş mi?
Ya yüz elli yüz altmış basıyor.
Öyle bir şey.
Yani modifiyelersen iki yüz küsür de basar. Sorun değil. Sorun ne biliyor musun?
Nasıl bir modifiye lan o?
Evet, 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 Mona Lisa. Bak dostum, bu araba drift dünyasının Mona Lisa'sı gibidir. Han bu
Nasıl bir modifiye?
Kral <laughs> bir Tofaş gördüm.
Ne yaptınız?
<laughs>
Tofaş'a çift turbo mu taktınız?
iki C Z motor taktık. Toyota Supra motora. <laughs>
M K dördünkünü mü?
M H beşinkini la. <laughs>
Vay ama.
Onu bunu geçtim kral. Tofaş her türlü siker baba. Türkiye otomobil
Tofaş alınır. Abi.
fa
Abi.
Few moments later.
Çok önemli bir soru soracağım.
sor. Son soru.
Kuzen evliliklerine karşı mısın?
Kuzen <laughs> evliliklerine karşı mısın?
Mami ile seni evlendireceğim oğlum.
Ne diyorsun lan? Kuzen evlilikleri yani iki kardeşin ya da kuzenin birbirleriyle evlenmesi. Aman be. Kuzen evliliği bazı toplumlarda geri çeli olabilirken pek çi- Sana göre
Evet. Evet ya da hayır. Yaz. Evet ya da hayır.
evet mi? Hayır mı? Net ol. Hayır. Mami ile evlenemeyeceğim.
Aha.
Aa.
Mami'nin başka nazını ki başka hiç kimse çekmez. Mami evde kaldı.
Be- <laughs> Mami evde kaldım. <laughs> Mami ben de çekmem. Kumru bile bak Mami'yi duyunca kalktı gidiyor, görüyor musun? Bak gitti.
See, the the rain is nice, but see, I, I don't really like it.
Gitti sağ ekrana doğru gidiyor. Aha!
Labo.
O siktir. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Güvercin mi lan bu?
<laughs> Aa, güvercinmiş, kumru değilmiş bu. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abimle beraber daha fazla yapay zeka ile konuşmamızı istiyorsanız kumru hariç herhangi biri de olabilir. Fark etmez. Ee, daha fazla yapay zeka ile konuşmamızı istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, yorumlarınız benim için çok değerli. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Ben Berat çıktım.